Arkadaşlar şimdi sizinle yoğurma maddelerinden olan çamuru hep birlikte yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir bardak kakao, bir bardak nişasta ve bir yarım bardak su ilave edeceğiz. Öncelikle bu karışımımıza kakao ile başlayabiliriz arkadaşlar. Kakaoyu dökelim. Ardından bir bardak nişastamızı da ekleyebiliriz. Bunları iyice tam dökelim. Bunları iyice yoğuruyoruz. Bu çamur son derece kolay, çocukların da yapabileceği bir malzeme olduğu için evde çocuklarla da beraber yapabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş suyumuzu ilave ediyoruz. Suyu iyice yediriyoruz arkadaşlar. Bazıları kakao yerine kahveyi de kullanıyor. Kahve daha sert yapması için ama biz kakaodan gideceğiz dediğimiz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar yoğurma işlemimiz devam ediyor. Rahat olsun diye daha geniş bir kaba koyduk çamurumuzu. Tekrardan yoğurmaya devam ediyoruz. İşlemimiz devam ediyor. Çamur son halini aldı. Kıvamına baktığımızda evet, yeterli düzeyde güzel bir çamurumuz elde edildi. Yumuşak. Gerçekten de güzel bir çamur elde etmiş olduk. Etkinliğimizi burada böylelikle sonlandırmış oluyoruz. Çamurumuz neredeyse hazır. Yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz çamurla. Buyurun, önünüzde çamurlar da var. İstediğinizi yapabilirsiniz.
Güneş yapacağım.
Elif sen de yap istersen.
Ben açacağım önce.
Tamam. Ha, neyle açacaksın? Oklavayla mı?
O, o, oyun madeni.
Ver Elif'e de.
Mandalina.
Heh, ne yapıyorsun şimdi Ecrin?
Güneş.
Ha, güneş yapıyorsun.
Bunu, bunları, bunları, bunları şimdi bak açıyorum.
Evet, açıyorsun.
Çok güzel.
Sen ne yapıyorsun?
Açıyorum.
<laughs> Ha bak, güneş yaptık.
Güneşe göz koy.
Güneşe ne yapacaksın?
Güneşe göz koyacağım. Bir tane daha o, o, o.
Evet, göz koyacaksın.
Ben bir tane koyacağım. Son bir tane.
Tamam.
Yemek yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Benimki hazır.
Pati.
Ayak, ayak yapıyorum.
He, ayak yapıyorsun. He, güzel olmuş. Ayağı da istersen sana yardım edeyim. Böyle çıkartalım.
Çıkar.
Evet.
Bir tane göz, bir tane de ağız yapacağım.
Evet.
İçinde kaldı.
İçinde kaldı. Bunu da çıkartalım. Hı. Ayak oldu değil mi?
Tamam. Başka ne istersen yapabilirsin. Bak burada gözler var. Burada oklavalar var. İsterseniz hayvan yapabilirsiniz. Ne isterseniz. Güneşi böyle yaptım.
Açmam, açmam lazım.
Tamam, oklava istersen açabilirsin. Eline yapabilirsin.
Ben şimdi el, el şekli yaptım.
Hmm, evet.
Anne bir tane daha getirmiş, onu saklamış.
Hı. Bastır bakayım. Siyahmış. He, dur, açayım sana. Dur, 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 dur. Ne yaptın sen kendine? Ay mı yaptın onunla? He, bunu yaptın. Tamam, devam et. Ne yapmak istiyorsun sen? Sen ne yaptın?
Şimdi göz koyacağım ben.
Tamam, göz koy. Ha, sen de eli yaptın. Aha, ne güzel çıktı. <laughs> Bak burada gördün mü eli? Bak bunu böyle buradan çekersek elimiz görünür.
Ben sana aldım.
He, bak şurada çektik mi? Tamam, bak elimiz burada. Tamam, elini ne yapmak istiyorsun? İstersen farklı şeyler ekle. Ya da farklı şeyler yapabilirsin.
Ama bunu ama benim. Öyle.
Ne yaptın? Ağzına göz mü koydun? He.